Total Futbol'u belirli, en azından ülkemizde belirli bir aşamaya çıkartmak için uğraşacağım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. E-Futbol'un ya da F C Mobile'in yanında Total Futbol'un da konuşulacağı bir e, ortam yaratmak istiyorum. Bunu da söyleyeyim size. Selamlar millet, nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Beni soracak olursanız gayet iyiyim. Güzel, keyifliyim. Sadece şu güncellemeden dolayı birazcık sinir, stres var. Böyle yükseliyor yavaş yavaş. Bugün sizlerle arkadaşlar şöyle global versiyonda e, eğlenebileceğiniz, güzelce vakit geçirebileceğiniz bir etkinlikten bahsedeceğim ve göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada sağ tarafta dönen etkinlikleri görüyorsunuz. Burada şu arkadaşlar, hemen gösteriyorum. Nerede? Heh. Free Kick Tour arkadaşlar. Yanlış yere girdim. Bir dakika. Free Kick Tour arkadaşlar gerçekten keyifli. Böyle en azından oyunun stresinden birazcık uzaklaşabileceğiniz güzel bir etkinlik. Hem ödülleri var, hem farklı farklı şu ana kadar mesela belki görmemişsinizdir, bilmiyorum. O tarz mesela Ronaldinho. Hatta ödülleri direkt göstereyim size şurada. Şuralarda gördüğünüz gibi arkadaşlar, rankta bir ile elli arasına girerseniz hem koreografi hem seksen beş artı bir Ronaldinho mix paketi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ondan sonracığıma buralarda gördüğünüz gibi zaten toplam şeyleri gösteriyor. Durumları gösteriyor. Ve şurada mesela arkadaşlar sol altta benim hemen sol alta tıkladığınızda burada on sekiz maça kadar yaptığınızda size verecek olduğu ödülleri gösteriyor arkadaşlar. Ee, birincide yirmi K para. Ee, beşte kart yükseltme kartı arkadaşlar. dokuzda mesela bir Ronaldinho avatarı var arkadaşlar. Bu da güzel gerçekten ciddi manada. on ikide e, bin sözleşme kontratı veriyor arkadaşlar. Ve on sekizde de seksen üç artı yine bir Ronaldinho mix paketi hediye olarak veriyor. Ve etkinlik gayet basit arkadaşlar. Etkinlik gayet kolay. Güzel. Dediğim gibi güzel bir vakit geçirebileceğiniz bir e, şey etkinlik. Burada tabi e, etkinlikte oynayabilmek için paket almanız, pardon, e, bilet almanız gerekiyor ve bu biletleri de arkadaşlar Get Ticket kısmında gördüğünüz gibi yapacak olduğunuz görevlerle beraber, şu görevlerle beraber toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları yaptığınızda size e, bilet veriyor ve bu, bu biletlerle beraber de e, doğrudan oyunu oynayabiliyorsunuz, etkinliği oynayabiliyorsunuz. Peki nasıl arkadaşlar? Geldik. Ya zaten birçoğunuz biliyordur bunları artık ama olsun, ben gene de göstereyim. Ya mesela şu anda Rio'dayız arkadaşlar ve e, altı gün sonra mesela e, Yokohama var. Yokohama'da da farklı bir e, bu sefer derecelendirme kısmı başlayacak. Şimdi Rio'dayız. Gördüğünüz gibi e, muhtemelen Yokohama'ya geçtiğimizde belki daha farklı ödüller olur, bilmiyorum ama e, biz şu anda Rio'dayız arkadaşlar. Ve Rio'da şöyle bir şey, etkinlikte daha bugün başladı arkadaşlar ve yirmi beşinde bitiyor şu anki. E, yani e, Rio tarafı yirmi beşinde bitiyor. Ondan sonra Yokohama kısmı başlayacak arkadaşlar. Ve geldiğinizde şurada şu an benim beş tane var ve ben arkadaşlar dört maç oynamışım. Yani şu son beş taneyi de oynadıktan sonra mesela avatarı alacağım. Ve bunda şey yok arkadaşlar. Hani, e, şurada gördüğünüz bütün ödülleri on sekiz tane, on sekiz tane oynadıktan sonra aldığınız bütün ödülü oynamanız yeterli. Yapamamış olmanız ya da kaç puan topladığınız önemli değil. Oynamanız önemli arkadaşlar. on sekiz tane oynadınız mı bu ödüllerin hepsini almış oluyorsunuz. Play maç kısmına arkadaşlar. Play maç'a tıkladınız. Burada size free kick etkinliğini kimle oynayacağınızı, hangi oyuncunuzla oynayacağınızı gösteriyor. Tabii benim kadrom çok iyi olmadığı için en iyisi kimse artık, yani iyi de olsa en iyisini seçeceksiniz zaten burada. Hemen bakalım listeye arkadaşlar. Benim şu an, e, Zinchenko, e, kavis konusunda, falso konusunda doksan beş, free kick konusunda seksen dört, Maddison doksan iki, kavis, falso seksen dokuzda, e, free kick var arkadaşlar. Onun için ben burada Maddison'ı seçiyorum ve, e, Selected Player dedikten sonra Start diyorum arkadaşlar. Burada işin güzel yanı, e, hani bir amaç koymuşlar. Kalkıp da öyle boşa sallamıyorsunuz. E, puanlı sistem var. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradan şuraya mesela beş puana vurduğunuz takdirde size buradan hem beş puan hem de bonus veriyor ama süreniz var arkadaşlar. Bunu da, e, atlamayın. Şuradan düşünün ki vurdunuz, gitti, vuramadım. Yani şu an mesela burada sürekli hareket edecek bunlar arkadaşlar. Hareket ettiği için birazcık belki zorlanma durumu olabilir. Ama şuraya şöyle bir vuralım bakalım. Bu sefer vurabilir miyiz? Bu sefer vurduk. beşi aldık oradan arkadaşlar. Şimdi iki, üç ve beş var. En yüksek puan beş olduğu için arkadaşlar biz beşe gideceğiz. Ee, bu şekilde beşleri vurduğunuz takdirde arkadaşlar puanları topluyorsunuz ve, e, listeye, dereceye giriyorsunuz arkadaşlar ki, e, burada mesela beşi vuruyorsunuz ama burada bonus olarak da puan veriyor beşi vurduğunuz zaman ve güzel yani, hani en azından boşa sallamıyorsunuz arkadaşlar, bir amaç var. beş numarayı vurabilmek. E, bu da işin güzel tarafı. Bence keyifli arkadaşlar, yani göstereceğim de size zaten. Hani liste yavaş yavaş böyle ilerlediği zaman, e, güzel oluyor, keyifli oluyor. Ve böyle farklılıkların olması da güzel arkadaşlar. Şimdi biz Arap sürümünde hep böyle standart şeyleri gördüğümüz için, e, maalesef çok bir keyif alamıyorduk. Hep aynı şeyler, hep aynı şeyler. Ama burada var arkadaşlar ve gördüğünüz gibi, e, güzel bir etkinlik. Ben baya baya beğendim yani. Şimdi bir daha devam edelim bakalım. Şuralardan vurabilir miyiz? Sanki çok vurduğum gibi ama aynen öyle. Bunu da ıska geçtik arkadaşlar. En zor pozisyon bu olabilir mesela. Burayı şöyle bir ayarlamamız lazım ki heh, şuralarda tutarsak, e, olur gibi duruyor. Çok vurduğum gibi ama onu tam tepede üst direğin orada vurduk arkadaşlar. Güzel oldu. Şuradan da şöyle hızlıca vuralım bakalım. Bunu da vurduk. Aynen şu anda on altı saniyemiz var ve elli yedi. Hani beş numaramız nerede bizim?
beş numaramız yok. iki numara vurduk. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir beşe gidelim yine. Şuradan savunma barajı geçirecek şekilde ama galiba süremiz bitti arkadaşlar. Aynen öyle, top da saçmaladı burada giderken. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, kombolar da var ve kombolarla beraber de bonus puanlarınız var. Yani bonus göstermesi de şu anda elli puanı almış olduk arkadaşlar ki altmış altıya çıkmış oldu burası. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar free kick etkinliği bu şekilde güzel. Bak mesela beşinciyi de yapmışız. Buradan da yükseltme kartımızı aldık. iki tane verdi arkadaşlar. Son dördü de oynadıktan sonra da e, Ronaldinho avatarını almış olacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben şu an mesela üç yüz on sekiz puan toplamışım. yüz elli ikinci sıradayım arkadaşlar. E, totalde de aynı şekilde zaten hiçbir farkı yok. Gördüğünüz gibi böyle bir etkinlik arkadaşlar. Güzel bir etkinlik. Ben beğendim. E, keyifli. Size şimdi bir de farklı bir etkinlik daha göstereceğim. O da çok keyifli bir etkinlik arkadaşlar ki ödülleri de e, güzel etkinlikler. Hemen şurada tekrar geriye geldiğinizde arkadaşlar bakın. Sağ tarafta Pitch Odyssey kısmı var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada da arkadaşlar size e, bir fikstür hazırlıyor. Fikstür çektiriyor ve bu fikstürle beraber arkadaşlar lig ve kupa maçları oynuyorsunuz. Kupa maçlarının sonunda da e, bittikten sonra ödülünüzü alıyorsunuz. İlk etapta arkadaşlar kolaydan başlıyor, sonra zora dönüyor. Yani iki aşama yapılmış, kolay ve zor diye. E, burada <clears throat> şimdi mesela arkadaşlar ödüller kısmını gösterelim size. Champion'da yani şampiyonda görüyorsunuz neler verildi. Ee, easy ve hard olarak ikiye ayrılmış durumda arkadaşlar. Ben easy'yi bitirmiştim burada. Şu an hard'dayız. Hard kısmındayız. Ama tabii buralarda bu listelere kadar, e, bu sıralamalara kadar gelebilir miyim onu da bilmiyorum. E, ilkinde ama şampiyon olmuştum. seksen üç doksan altı paketini aldık buradan arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani bir zorluğu da yok arkadaşlar. Şimdi burada iki türlü oynattırıyor size. Fikstür çekiliyor mesela. İşte aralarda e, dinlenme günleri falan var. Ya bildiğiniz hani menajerlik modundaki böyle hani gün gün atlıyorsunuz falan, o şekilde maç günü geliyor. Maçı oynuyorsunuz. Ondan sonra dinlenme günleri oluyor. İşte oyuncuların antrenman dönemi oluyor falan. E, günleri oluyor. O şekilde onların hepsini yaptırıyor. Mesela şimdi burada iki türlü oynatıyor arkadaşlar. Hem menajer modunda oynatıyor hem de size kendisi oynattırıyor. Şu an mesela regular yazıyor. Burada sadece oyunu bize oynattıracak arkadaşlar. Direkt şuradan hemen hızlıca bir gidelim. Bir de işin güzel tarafı şu arkadaşlar. İlk on bir dakika içerisinde atarsanız iki taneyi e, direkt atlayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz zaten bunu. E, on birin üzerine çıkarsa arkadaşlar üçü atmanız gerekiyor.
That's commentary for this game down from me, Chris Temple.
Onun için böyle e, doksan dakika oynama durumunuz da yok.
Thanks for joining me.
Hani hemen atarsanız giderseniz e, direkt atlayabiliyorsunuz maçları ve en azından etkinliği hızlı bitirmiş olabiliyorsunuz.
Di Maria. Play will be restarted with a throw-in.
E, o tarafı da güzel. Ki bunların e, verdiği ödüllerle beraber de arkadaşlar açacak olduğunuz paketlerle beraber e, belki güzel şeyler çıkartırsınız.
Maddison
Belli olmaz.
cleared the ball after an important interception.
Yani böyle durumlar var.
The ball is away for a throw.
Şimdi biraz daha hard'da olduğumuz için <clears throat> oyunun e, kolaylığı biraz daha e, diğerine göre, yani kolay kısma göre daha az.
Another excellent tackle to stop any threat.
Yani biraz daha zor arkadaşlar. Onun için birazcık vakit kaybetmiş olabiliyorsunuz ama yeri geliyor bazen patır patır.
Camavinga.
Hemen iki tane atıp çıkıyorsunuz zaten.
About twenty yards out.
Böyle Lukaku'yla vuralım, ilkini attık.
Lukaku!
Güzel de bir gol attık yani. Şimdi burada on biri tamamlayamayacağız.
The challenge counts now to cut the lead.
on bire kadar ikinciyi atamayacağız. Onun için üç gol atmak zorunda kalacağız arkadaşlar. Ben şurayı şöyle bir hızlıca hemen oynayalım.
The opponent doesn't know what's hit them so early on.
Ee, sonrasında da daha sonraki aşamaları da, etkinlikteki daha sonraki aşamaları da göstereceğim size arkadaşlar. Hemen şuradan. Yani farklı farklı fikstürler çektiriyor size arkadaşlar. O fikstürlerle beraber e, oynuyorsunuz.
The opponent stole the ball too easily there.
Devam ediyor ondan sonra. E, bittikten sonra da durumunuza göre de şeyinizi veriyor.
The counter-attack moves quickly with the long pass.
Ödülünüzü veriyor arkadaşlar. Güzel de bir hani seksen üç doksan altı, belki burada seksen beş falan verecek.
Puts in a good challenge on the flank.
Yani güzel şeyler de çıkartabilirsiniz. Sonuç olarak böyle şeyi yok. Zorluğu yok arkadaşlar. İstediğiniz zaman işte ikiye atıp üçe atıp ondan sonra çıkabiliyorsunuz dediğim gibi.
Causing problems.
Böyle bir atamadık şurayı. Neyse hadi bakalım geçsin. Olsun, sıkıntı yok. Hem de oynamış oluyorsunuz.
The referee has opted for a corner.
Hem keyifli. Hani hem free kick etkinliği hem bu etkinlik gerçekten arkadaşlar güzel.
The goalkeeper takes the goal kick long.
Ee, benim çok hoşuma gitti.
Cleared away inside the box.
Ara ara böyle girip e, oynuyorum hatta ikisini de. Dediğim gibi burada kolay kısmını yapmışım.
Turned the ball over during the build-up.
Şimdi hard'da oynuyoruz.
The defender made the block.
Ya çeksene topu oğlum, ben fake attım ya güya. Tamam, hemen şuradan şöyle
As they were looking to attack, they've given the ball away.
Kolo Muani ile de ikinciyi attık arkadaşlar.
Saw the chance from outside the box and scored.
Şimdi hemen üçüncüyü atıp ondan sonraki aşamaları göstereceğim size arkadaşlar.
The shot from the edge of the box outfoxed the goal.
Onun için videoyu atlayabilirsiniz, sıkıntı yok. Ama izlemenizde fayda var.
Everything the attackers are trying is coming off.
Ve bu arada tabii e, videoya beğeni atıp kanala da abone olmayı unutmazsanız arkadaşlar çok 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 sevinirim.
Let's go again. The crowd are frustrated as he lost the ball at a crucial time.
Yani Total Futbol'u e, belirli, en azından ülkemizde belirli bir aşamaya çıkartmak için uğraşacağım arkadaşlar.
Has it in the central area.
Bunu da söyleyeyim size. E, yani e-futbolun ya da F C Mobile'in yanında Total Futbol'un da konuşulacağı bir e, ortam yaratmak istiyorum.
Camavinga. Maddison.
Bunu da söyleyeyim size. Maddison'a geliyoruz bu arada.
Maddison!
Ve atamadık da.
Cleared away from the six-yard box.
E, onun için videolara atacak olduğunuz beğeniler ve e, abonelikleriniz benim için önemli arkadaşlar.
Couldn't keep the ball in play. It's a throw.
Şöyle Maddison'la geliyoruz yine. Yine rakibin üstüne vurduk topu.
Maddison!
Yani <clears throat> becerip atamadık.
A misplaced pass in centre field.
Pekala şöyle uzaklaştıralım bakalım. Lukaku indirirsin onu. Ya Lukaku Allah aşkına ya. Allah aşkına. Yani takımınıza göre arkadaşlar kendine yeni bir e, diziliş ayarlıyor. Ben çok da bakmadım hani diziliş kendimiz bir daha tekrar değiştirebiliyor muyuz diye ama diziliş ayarlıyor.
Nice possession, but needs support.
Kadroyu kuruyor. Ondan sonra onunla beraber devam ediyorsunuz ama muhtemelen e, onlarla da oynanabiliyordur diye tahmin ediyorum.
Looking dangerous in the channel.
Yediğimiz gole bakar mısınız ya? Yediğimiz gole bakar mısınız? Yani kolay kısımda bunları yemiyorsunuz. Zaten kalenize de gelemiyorlar arkadaşlar. Hard kısımda biraz daha zorluyor ama e, yine de dediğim gibi normal bir dereceli maç gibi falan tabii e, olmuyor.
Carrying the ball nicely. What a key pass.
Rahat rahat geçiyorsunuz ondan sonra. Onu da söyleyeyim. Neyse arkadaşlar bayağı uzattık burayı. Ben hemen şu e, iki golü atıp ondan sonra bir geçeyim onu diğer kısma e, beraber devam edelim. Evet arkadaşlar dördü attım ve buradan bu şekilde oyunu yani maçı direkt geçebiliyorsunuz. E, ve geçtiğiniz gibi de böyle bir sayfa hemen size oyuncu yükseltmeleriyle alakalı kısım geliyor. Burada mesela her maç sonrasında level yükseltme ya da oyuncuya bir özellik atama kısmınız var arkadaşlar. Her maç özelinde bunlar yapılıyor. Örnek veriyorum. Trade training dediğinizde arkadaşlar görüyorsunuz. Herhangi bir ikili oyuncuya arkadaşlar e, burada kart özelliği basıyorsunuz. Bunları bastıktan sonra da oyuncuya önünüzdeki maç için bu özellikler eklenmiş oluyor. Ya da ama geçmiş olduk orayı, aynen öyle. Ya da bir diğerini e, seçiyorsunuz arkadaşlar level kısmını. O level kısmında da örnek veriyorum forvet hattına ya da orta saha hattına ya da defans hattına işte hız, şut gibi özellikler e, eklettiriyor. Dediğim gibi önünüzdeki maç için arkadaşlar bunu yaptırıyor. Buradan devam diyorsunuz arkadaşlar. Heh, tekrar geldi bu arada. Örnek veriyorum ben Gakpo Politano tamam diyelim. Bunu verdik arkadaşlar, özelliklerini ekledi. Önümüzdeki maç içinde o özellikleri o oyuncular kullanabilecek. Buradan devam ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi antrenman günü işte burada e, size bu şekilde antrenmanla alakalı oyuncuların yükselişini gösteriyor. Daha sonra tekrar devam ediyorsunuz. Burada işte bir dinlenme günü falan var. E, stamina dedi yani yorgunluk kısmı da arkadaşlar, çünkü her maçta yorgunluğunuz düşüyor. Bu rest day'lerde de e, tekrardan yorgunluğunuzu dinlendirmek için, takımı dinlendirmek için e, tekrar bir yükselme oluyor. Ondan sonra buradan tekrar devam ediyorsunuz arkadaşlar. Sonraki maça geliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi burada da şimdi burada acaba benim maçım olamaz diye düşünüyorum. Buradan devam ettiniz arkadaşlar. Heh, geldi bu kısım arkadaşlar. Burada da işte regular ve manager diyor ya. Regular'da siz kendiniz oynuyorsunuz. Manager'da manager modunda oynuyor arkadaşlar. Manager kısmında kendi oynuyor. Siz izliyorsunuz. Yine dediğim gibi iki sıfırda ya da üç sıfırda oyunu atlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Burada da e, dediğim gibi ödül, ödülleri falan her şeyi size gösterdim. Burada yaptığınız e, şeylerle beraber de ödüller alabiliyorsunuz. Yine paket parçacıkları var. Par- paket parçacıklarını toplayıp paketleri alabiliyorsunuz arkadaşlar.
E, dediğim gibi bu etkinlikleri oynamanızda fayda var. En azından böyle bir stresten falan uzaklaşmak istiyorsanız oyunun stresinden e, bu tarz etkinlikleri oynayıp e, güzel güzel şeyler yapabilirsiniz. E, daha sonrasında burada farklı anlatabilecek olduğum bir şey var mı? E, yok galiba arkadaşlar. Dediğim gibi bu etkinlikleri oynayan arkadaşlar keyifli keyifli takılın. E, ödüllerinizi alın. E, rahatınıza bakın. Öyle her seferinde dereceli maç oynayayım, kasayım kendime falan yaptığınız yerlerde e, böyle etkinlikler sizi birazcık kurtarabilir. En azından stresinizi atarsınız arkadaşlar. E, dediğim gibi videolara beğeni atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Haydi bay bay.